Arkadaşlar selamlar. Serinin üçüncü videosunu çekiyorum. Her videonun başında söylemek istediklerimi tekrar söyleyeceğim. Bu video serisini öğrendiklerimi pekiştirmek ve aynı zamanda YouTube üzerinde detaylı bir Türkçe içerik sunmak amacıyla hazırlıyorum. Öğrenme, edinde, öğrenme sürecinde edindiğim bilgileri paylaşarak hem kendimi geliştirmeyi hem de bu konuya, yani Packet Tracer'a ilgi duyanlara faydalı olmayı hedefliyorum. Evet, üçüncü videomuzda arkadaşlar beş tane görevimiz var. Bu görevde neler istiyor? Bilgisayarı, bilgisayar ve router arasında bir bağlantı kuracağız ama bunun için konsol portunu kullanacağız. Bu port üzerinden router'ın ismini değiştireceğiz. Sonra enable parolası e, secret'ı, yani enable secret parolası belirleyeceğiz. Konsol, yani bu konsol bağlantısı için bir tane parola belirliyoruz. Sonra bu komutları kontrol edip parolanın şifrelenip şifrelenmediğine bakacağız. Ardından şifrelenmediyse parolayı şifrele, kontrol et, yani doğrula diyor ve ayarlarını kaydet diyor. Başlayalım. End device'ı, son cihazlardan arkadaşlar bir tane bilgisayar aldık. Network devices'tan da bir tane router alalım. Hangisini alalım? Bugün on dokuz kırk biri alalım arkadaşlar. P C sıfır, router sıfır. Ee, Connections'a geldik. Şurada konsol yazan mavi, e, turkuaz, mavi ya da turkuaz, benim için aynı ikisi de. Tıkladık bilgisayara, R S iki yüz otuz iki, yani iki üç iki daha doğrusu, bu porttan konsola bağlantı sağladık. İlk görevimiz tamam. Sonra konsol bağlantısını kullanarak hostname'ini değiştir diyor. Bilgisayara sol tıkladım. Des-, desktop deyip terminal penceresine tıkladık. OK'a bastık. Şu an router'ın arayüzündeyiz arkadaşlar. Terminal ara, arayüzündeyiz. No dedik. İlk komutumuz neydi? Enable deyip yetki yükseltiyoruz. Sonra bir daha yetki yükseltmek için configure ter-, terminal diyoruz. Şu an e, hostname'i değiştirelim direkt. Router bir, R bir dedik arkadaşlar. Enter'ladık. Değişti. Güzel. Enable secret Cisco olarak ata demiş. Bunu da atadık. Üçüncü görev de bitti. Bu video biraz kısa olacak. Sadece konsol bağlantısını göstermek için yapıyoruz. Ee, sonra konsol password'u ata diyor router üzerinden. Bunun için line console zero diyoruz arkadaşlar. Ee, router'lar üzerinde bir tane konsol bağlantısı vardır. O da sıfırdır, yani zero'dur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, on beş, otuz yoktur. Sıfır olmasının sebebi de e, Bu cihazlarda biliyorsunuz saymaya sıfırdan başlıyoruz. Belki biraz I P konusundan bilirsiniz. Bitler sıfır bir veya hesaplama yaparken sıfırdan başlıyoruz. Evet, bu ge- gerekli veya gereksiz bilgilerden sonra line console sıfır dedikten ya line console sıfır diyoruz. Enter'a basıyoruz. Arayüze girdik. Config line. Burayı şimdi konfigüre edeceğiz. Bunun şifresini password C C N yap demiş. Enter'ladık. And şurası önemli arkadaşlar. Make it required to connect to R one by the console port. Yani konsolla bağlantı kurulduğu zaman bu şifreyi sormasını sağla diyor. Bunu yapmadan önce bir deneyelim bakalım. Yani şifre isteyecek mi bizden? Exit, bir daha exit, bir daha exit dedik. Enter'a bastık. Yani direkt arayüze girdik arkadaşlar. Bir şey istemedi. Enable'da istedi ama. Enable neydi? Cisco'ydu. Configure terminal dedik. Şimdi tekrar line console zero'ya girelim. Arayüzdeyiz. Bu burada atadığımız parolayı aktifleştirmemizi istiyor aslında arkadaşlar. Bunu login komutuyla yapabiliriz. Login yaptık arkadaşlar. Şimdi exit, exit diyelim. Bir daha exit diyelim. Enter'a bastık. Bakın arayüze ilk girişte direkt şifre istiyor. Konsol şifremiz C S N'ydi arkadaşlar. Enable Cisco'ydu. Tamam. Dördüncü görevin en önemli kısmını hallettik. E, check the running configuration. Çalışan yapılandırmaları kontrol et. Password şifrelenmiş mi diyor. Show running config dedik. Secret tabii ki şifreleniyor otomatik ama bize line console'un line console atadığımız password'un şifrelen, şifrelenmediğini kontrol etmemizi istiyor. Şöyle line console zero'ya geldik. Burada direkt kısa halini yazmış. Password C C şifrelenmemiş. Bunu şifrelememizi isteyecek şimdi. Tamamdır. Bu da çok kolay arkadaşlar. Önceki iki videoda yapmıştık. Şimdi tekrar yapacağız. Service Password Encryption. Ee, parola şifreleme servisini açıyoruz aslında burada. Yani bu komutun açıklaması bu. Sonra exit diyelim. Böyle show running config diyelim. Tekrar aşağı inip line console'u bulalım. Line console'a geldik. Hashlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şifrelendi.
Ee, sonra da ayarlarını kaydet diyor. Copy, run start, direkt bu şekilde de kaydedebilirsiniz. Uzun hali running config, start config de yapabilirsiniz. Şu run start'ı gösterelim bu sefer de. Enter, enter, exit, şifre sorun. Evet arkadaşlar, üçüncü videomuz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.